Evet. Eski devlet başkanı Mujica'nın kapitalist sistemle ilgili çok sıkı bir eleştirisi vardır. Birkaç cümle. Der ki, alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Sonra bunları koyacak yer bulamıyoruz. Ama çok büyük bir hata yapıyoruz. Bu aldıklarımızı kazandığımız parayla aldığımızı zannediyoruz. Oysa o parayı kazanmak için harcadığımız zamanla alıyoruz. Ve aslında parayla satın alınamayacak tek şey zaman. Ben de küçük yaşlardan itibaren aslında zamanı daha iyi değerlendirmenin almaktan değil vermekten geçtiğini öğrendim. Şimdi kardeşim de burada. Biz çocuk yaşlarımızdan itibaren vicdanımızı ve merhametimizi keşfettik. Ve işte o vicdan ve merhametle dünyayı değiştirmeye karar vermiştik. Daha güzel bir dünyanın mümkün olduğunu biliyorsunuz. Daha iyi bir dünyanın mümkün olduğunu biliyorsunuz. Ve bunu yapmak için de kullanacağınız en güçlü enstrüman siyaset. İşte tam da o noktada siyasetin tok insan işi olması gerektiğini düşündüm. Yani madden ve manen tok olacaksınız. Eğer gerçekten dünyayı değiştirmek, daha güzel bir dünya kurmak istiyorsanız madden ve manen tok olacaksınız. 15 sene önce Seferihisar Belediye Başkanlığı koltuğuna oturduğum gün toktum. Bir ay sonra bu koltuğu bırakırken de tokum. Tokluk meselesi kolay bir mesele değil. Çünkü biliyorsunuz günümüz siyasetçileri maalesef çok aç ve doymak bilmiyorlar. Çoğu öyle maalesef. Tokluğu içine sindirmiş çok az siyasetçi var maalesef. Ama enseyi karartmamak lazım. Çünkü var. Bu arada tabii sizler de biliyorsunuz, ihanet edenler oldu. Bu yolculukta arkadan hançerleyenler oldu. Hepinizin hayatınızda olmuştur da. Bunlar mümkün oluyor. Sadece onlara iki çift lafım var. Birincisi, onlar için üzülüyorum.
Gerçekten onlar için üzülüyorum. Çünkü o sahip olmak istedikleri ünvan, makam, kat, yat neyse onun için aile terbiyelerinden, ahlaklarından vazgeçiyorlar. Çok yazık. Çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. Çünkü hayat ondan ibaret değil ki. Yani hayatın derinliğini yakalayamamak, hayatı ıskalamak çok üzücü. Hani ikinci söylemem gereken şey de asla sevinmesinler. Çünkü yıkılmadım, yıkamadılar. Gerçekten şunu bütün içtenliğimle söyleyeyim. O çocukluk yıllarından bahsetmiştim ya, o gün taşıdığım heyecanı, bu memleket için duyduğum aşkı, bu ülkenin gelecek günleri, aydınlık geleceği için duyduğum heyecanı şu kadarcık engelleyemediler. Yine yüzüm gülmeye devam edecek, yine mücadele etmeye devam edeceğim ve bu sonuna kadar böyle olacak. Hiç boşuna sevinmesinler. Asla yıkamadılar, yıkamayacaklar. Çok iş yaptık. Bu 5 sene olağanüstü güzel işler yaptık. Sadece şu kadarını söyleyeyim, onları tekrar edecek değilim ama bu yaptığımız işlerin önemli bir bölümü Türkiye'de ilkti. Yani o kadar çok Türkiye'de ilkimiz var ki bence her biriyle iftihar etmelisiniz. Çok kıymetli işler bunlar. Yani Türkiye'de hiçbir belediye bu 5 sene içinde işte 670 küsur otobüs almadı. Türkiye'de hiçbir belediye sıfırdan başlayıp bir tramvay hattını bitirmedi. Türkiye'de hiçbir belediye 287 milyon euroluk bir yatırımla metro hattı yapmadı. Türkiye'de hiçbir belediye acil yardım butonu gibi bir şey icat etmedi. Hiçbir belediye bir fabrika açmadı. Hiçbir belediye atalık tohumu binlerce dönüme yaymadı. O kadar çok ilkimiz var ki, o kadar çok model yaptık ki, örnek kurduk ki, bizden sonrakiler bunların izinden takip gidecekler ve bundan sonrakiler o güzel örnekleri Türkiye'de yaygınlaştıracaklar. İnanın işte mahalle bostanları, Sünger Kent gibi uygulamalarımızı bir bakıyoruz X Belediyesi, bir bakıyoruz Çevre Bakanlığı uygulamaya başlamış. İçten içe gurur duyuyoruz. Arkadaşlar bunları gerçekten işte şu salondaki sizler yaptınız.
Sizler Türkiye'nin gerçekten en büyük dönüştürücü gücüsünüz. En büyük dönüştürücü gücüsünüz. Sizin kadar aydınlık, sizin kadar temiz, sizin kadar dirençli, sizin kadar ilerici başka bir belediye kadrosu yok. Ben her zaman sizin yanınızda bir abiniz olmaya devam edeceğim. Çok net. Her zaman, ne zaman başınız sıkışsa, aile içi geçimsizlik dahil, ne zaman ihtiyaç duyarsanız bana, ben varım. Ne zaman isterseniz, sizin yanınızda olmaya devam edeceğim. Siz ne kadar isterseniz, ne zaman isterseniz. Ben maraton koşucusuyum arkadaşlar. Kısa bir hesap yaptım sabah sabah. Yıl ortalaması günde 11.000 adım atmışım. Yaklaşık işte 9,5-10 kilometre civarına denk geliyor. Bunu 25 senedir yapıyorum. 99'dan beri yapıyorum. Topladığınızda yaklaşık 100.000 kilometre yapıyor. Fiilen de mecazen de maraton koşucusuyum. Son nefesime kadar koşmaya devam edeceğim. Nereye koşuyorum? Yaşadım diyebilmek için koşuyorum. Nazım'ın çok güzel bir şiiri vardır. Yaşamaya dair bilirsiniz. Son paragrafında der ki, öylesine çok seveceksin ki yaşamayı, 70'inde bile zeytin dikeceksin mesela. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölüme inat, hayata inandığında. Hayata inanmaya devam ediyorum. İyiliklere, güzelliklere inanmaya devam ediyorum. Devam edeceğim. Son nefesime kadar maraton koşmaya devam edeceğim. Yine sadece kendimle yarışmaya devam edeceğim. İnsanların yüzünü güldürmenin en büyük mutluluk olduğunu keşfettim. Bundan vazgeçmeyeceğim. Birlikte çok güzelsiniz ve birlikte çok güzel işler yapıyorsunuz. Tabii ki var. Yani hepimiz diyorum insanız, tabii ki var. Ama onları elemek, onları dışarıda tutmayı başarmak da yine sizin işiniz. Öyle olduğu için 150 yıldır var olan bu kurum sürekli kendini güncelleyerek, her koşulda dirençliliğini büyüterek ve her koşulda daha iyi işler, daha güzel işler başararak devam ediyor. O nedenle çok kıymetlisiniz ve Türkiye'nin en büyük dönüştürücü gücüsünüz. Bir siyasi parti değilsiniz, bir vakıf değilsiniz ama İzmir Büyükşehir Belediyesi Türkiye'nin en büyük dönüştürücü gücüdür. Çok net söylüyorum.
Ve o dönüştürücü gücü yine siz kullanmaya devam edeceksiniz. Ve bu güzelim ülkenin güzelim geleceğini yine sizler yaratacaksınız. Hiç kuşkum yok. Çünkü siz sadece masa başında değil, aynı zamanda sahada iş üretiyorsunuz. Hayatı değiştiriyorsunuz, hayatı dönüştürüyorsunuz. Evet, dediğim gibi bu 5 yıl çok güzel hatıralarla, çok güzel dostluklar yaratarak, çok güzel kardeşlik bağlarıyla geçti ve böyle gideceğim. O yüzden hiçbirinizi asla unutmayacağım. Her birinizi hep sevgiyle, saygıyla yad edeceğim. Ve dediğim gibi asla unutmayın, her daim bir abiniz, her daim sonuna kadar güveneceğiniz bir abiniz var. Hepinizi en içten duygularımla, sevgiyle kucaklıyorum. Eyvallah, sağ olunuz, sağ olunuz. Evet. Teşekkür ediyorum. Eyvallah, sağ olun. Eyvallah, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 degli dağlarımıza dayanamam tutsaklığına.